İlk gördüğümde gördüm. Hoşuma gitti.
Ama kalınca daha şey olacak. Net olacak sanki.
Ama bu
Bismillah.
Bugünkü ilk başlayacağımız işlemimiz kumaşımızı hazırladık. Kumaşımızı yapacağımız örtüye göre kestik, ütüledik. Ütü yapmamızın amacı da taş baskının düzgün olması. Ihlamur ağacından yapılan kalıplar. Şimdi bu kalıplarımızla bu ütülediğimiz yerlerden doğaçlama bir şekilde istediğiniz modeli istediğiniz şekilde basabiliyorsunuz. Buyurun. Oradaki eksik gedik ne varsa tamamlıyoruz. Sonra kumaşımızı. Evet. Kastamonu yöremize ait taş baskı, halı kilim, yöresel bez dokuma ve ahşap oymacılığı eğitimlerini vereceğiz. Ülkemizi, Kastamonu ilimizi Azerbaycan'da temsil etmekten, Azerbaycanlı kardeşlerimize bu eğitimi vermekten çok mutluyum ve gururluyum.
Devletimiz ile Azerbaycan arasındaki ikili anlaşma kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığımızın Azerbaycan'daki proje ve faaliyetleri çerçevesinde 2021 yılında bakanlığımızın talimatlarıyla Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde El Sanatları Eğitim Merkezi kurduk. Bu kurduğumuz El Sanatları Eğitim Merkezi'nin alet, makina, tezgah, teçhizat gibi her türlü malzemesini müdürlüğümüzce bakanlığımız aracılığıyla hibe ederek burada kurulumunu yapmıştık. Şu anda Azerbaycan tarafından el sanatları alanındaki mesleki eğitimler için eğitim talebi gelmiştir. Yine bakanlığımız koordinasyonunda önümüzdeki günlerde Azerbaycan'daki bu el sanatları eğitim merkezinde eğitim faaliyetlerine başlayacağız inşallah. Bu merkezde ahşap oymacılığı, halı kilim, seramik ve çini işlemeciliği ve Kastamonu taş baskı mesleki eğitimleri verilecek. Bir millet, iki devlet anlayışıyla Azerbaycan'a devletimizin her alanda yardımı devam etmektedir. Bu eğitimlerle birlikte Azerbaycanlı kardeşlerimiz bir meslek sahibi olmuş olacaklar. Diğer taraftan da ülkemizin kültür değerlerini Azerbaycan'a eğitimler vasıtasıyla taşımış olacağız.